Evet arkadaşlar, ben Mehmet Öztokmak, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler, hayırlı günler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir yağmur yağdı. Bu dere hiç böyle kalkmamıştı. Dere tamamen sular götürmüş dereyi. Köpeklerimiz de yakın ama dereyle. Yani köpeklerimize bir zararı yok arkadaşlar derenin. <clears throat> Aksine faydası var. İşte yazın geliyorlar, suya falan giriyorlar. Su iyi oluyor köpekler için. Yağmur iyi yağmış arkadaşlar buralara. Yavrular nasıl oldu acaba? İyi yağmur yağdı. Korkmuyor değildim hani yavruların üzerine belki yağmur yağabilir diye. Gece de dolu yağdı. Akşam üzeri dolu yağdı arkadaşlar. <clears throat> İnşallah bir problem yoktur. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Köpeklerin durumu iyi. Büyük köpeklerin. Onlarda bir problem yok. Herkes yağmur yağdığında güvenlik kamerasından da baktım ben. Herkes yuvalarına giriyordu. Kızımız ne yaptı? Sabaha kadar yağmurda orada yatıyor arkadaşlar. Çadırın önünü biraz aralık koymuştum. Aralık bırakmıştım. Evet arkadaşlar, göründüğü gibi hepsi çok neşeli. Tellere tırmanıyorlar. Arkadaşlar bu köpekleri bağlama konusunda eleştiri alıyorum bazen de. Arkadaşlar bağlamak zorundayız. Ama bunlar zararsız. Şu zararlı olmaya başladı artık. Mecburi bağlamak zorunda kalıyoruz artık. Dur. Hayır yapma bak. Bak yapma bak, kaçacağım artık elinden. Şşt, yapma. Ya tamam geldim de yani. Üf.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, herkesin keyfi yerinde, herkesin neşesi yerinde. Ama benim neşem yerinde değil. <laughs> Çünkü bu bacaksızlar beni yiyecekler arkadaşlar. Nereye gidiyorsunuz? Tamam oğlum, tamam. Tamam. Ya dur dur. Uf. Öf. Ya nefret ediyorum senin bu hareketlerinden ya. Ne oluyor, senin derdin ne yani? Ya dur. 2 dakika konuşacağız, dur. Ya bir durur musun? Durur musun? İlla canını mı yakayım? <laughs> He? Ya ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sen de beni ısırıyordun az önce. Mükemmel bir güzellik. Mükemmel bir güzellik. Börünün kızı. Mükemmel bir güzellik. Kocaman olmuş. Şu da babası gibi uykucu olacak herhalde. Sürekli yatıyor. Şşt, tembel. Huysuz. Uykucu. Arkadaşlar bu resmen taciz ediyor beni ya. Ayağımı ısırıyor, bacağımı ısırıyor. Döv döv onu döv. Hiç acıma. Tam bir şerefsiz bu. Dayak yiyeceksin. Sopa yiyeceksin şimdi. O kız yavrusunu kıskanıyor. O kız yavrusunu çok kıskanıyor. Seni de yer şimdi. Hem yavrumla niye uğraşıyorsun diye. Hala gidiyor uğraşıyor. Sürtük ya, yemin ediyorum sürtük. Oo, buralar suyun içinde kalmış. Eşeledin, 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 her tarafı çukur ettin değil mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi kulübesinin içindeydi. Dün dolu da yağdı, yağmur da yağdı. Ama çok şükür bir sorunumuz, bir problemimiz yok yani. Bugün de gayet hava güzel, yerler kurumuş.
Ya bu da böyle bir şehir işte arkadaşlar. Daha küçük, 6 aylık oldu. Önüne gelene böyle bulaşıyor. Önüne gelene bulaşıyor arkadaşlar. Koyunlar da gitti ama. Çok hareketli bir yavru olacak galiba arkadaşlar. Çünkü hiç durmuyor. Lan börü. He, yatıyorsun değil mi? Köfte hor. Tyson. Git Tyson yanına git. İyi bir dayak ye git. Geri geliyor hemen. Gitsene Tyson'ın yanına. Çok dikkatli bir kız. Çok titiz bir anne. Arkadaşlar bu da insanların asilleri gibi. Hani eğitimli insanlar olur güzel ya. Çocuklarını güzel eğitirler ya. Onlar gibi aynen. Kesinlikle yani. Bu kızımız zaten 2 tane yavru doğurdu ama yani eğer 10 tane yavru da getirseydi onun için de aynı şeyi yapardı diye tahmin ediyorum ben. Onu da en güzel şekilde büyütür, en güzel şekilde yetiştirir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten yani öyle şey bir dişi değil. Yavrusunun kıymetini bilmeyecek bir dişi değil. Çok seviyordu yavrularını. Su içmeye çalışıyor. Daha doğrusu suyu kokluyor. Su ne işe yarar diyor, onu öğrenmeye çalışıyor. Bunlar da peşimi bırakmıyorlar. Akşama kadar peşimdeler. Arkadaşlar bu enikleri ne çekti ya. Bu enikleri ben her tarafını iğne yarası ettim. Ben bunları kurtardım ama bu parva var ya, bu parva. Bu öyle bir mikrop bir şey ki var ya, nefret ediyorum ben bu hastalıktan. Şu güzelim yavruyu ne hale getirdi. Ya ben buna iğne vurmaktan, bu hayvan iğne olmaktan bir hal oldu artık. Beni görünce kaçıp gidiyordu. Bana yine iğne vuracak diye. Ot da yiyor. Baksana. Sindirim sistemine mi iyi geliyor artık? Yani baş ağrıyor falan diyorlar da yani baş ağrımayla ot yenilecek bir şey değil arkadaşlar. Mutlaka vardır bu otun köpeklerin sindirim sisteminde bir şeyi. Beni çek diyor. Beni çekmen gerekiyor diyor. En yakışıklısı benim diyor. Sizce hangisi daha yakışıklı arkadaşlar? Hangisi daha yakışıklı arkadaşlar? Bozo mu daha yakışıklı? Bozo dur oğlum, dur dur. Ya Bozo dur dur. Ya Bozo dur.
Tam bir şer köpek. Şerefsiz. <clears throat> Koyunlar da geri geldi arkadaşlar orada. Oğlaklarımız sekiyorlar ceylan gibi. Seviyorum ben bunları ya. Arkadaşlar şimdi bu köpeklerimizin yemeklerini vereceğiz. Bunların yemek saatleri. Şimdi bunlar ısrarla benden yemek istiyorlar. Yemek bekliyorlar. Çalışan bir vatandaş olduğumuz için saat 3'te mesaiye gideceğiz arkadaşlar. Çalışmaya gideceğiz. Gitmeden önce de bunların yemeklerini veriyorum arkadaşlar. Yarına kadar beni idare ediyorlar. Ben de yarın geliyorum arkadaşlar. Öğleye doğru. Koyunları buraya getiriyorum. Koyunlar burada otluyor arkadaşlar. Çayırda. Saat 2'ye kadar. 2'den sonra yem veriyoruz. Hem de geliyorum işte burada köpekleri gezdiriyorum arkadaşlar. Köpekleri bırakıyoruz işte. Börü. Bizim kara kızın yavruları. Anneleri çok kıymetli bir kızımız. Gerçekten mükemmel bir anneliği var. Ve çok kaliteli de yavru veriyor arkadaşlar. Çok sürmez zaten bozoyu geçer bu yavrular. Bozoyu sollar arkadaşlar bu yavrular. Yani çok merak ediyorum yavruların durumları ne oldu arkadaşlar. En son olarak da yavrulara bir bakalım arkadaşlar hep beraber. Yavruların durumlarını bir kontrol edelim hep beraber. Ha, büyük ihtimal ölüm falan olmamıştır da çünkü o kızımız çok dikkatli arkadaşlar. Hayır, yavrularının üzerine çok titriyor. Yavruya bir zarar verebileceğini tahmin etmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ah, kalktı. Kalk, hadi kalk gel. Şerefsiz. Orada Devran, küçük yavru Devran yanına gitti. Devran orada yavruyu sıkıştırdı arkadaşlar. Bakabilir miyiz yavrularına?
Arkadaşlar en iyisi toprak. En iyisi toprak. Kim ne derse desin. En iyisi toprak arkadaşlar. Çünkü kilim açıyorsun arkadaşlar. Altına halı açıyorsun. Eşeleyip halıyı atıyorlar. Anne eşeliyor, halıyı atıyor bir tarafa. Betona koyuyorsunuz arkadaşlar. Beton olmuyor. Yavrular için büyük problem beton. Çünkü beton yok doğalarında köpeklerin. Arkadaşlar en iyisi bu toprak. Yani koyun gübresi de koysak iyi olur. Maalesef mevsiminden dolayı şey değil, zibiller yeşillik yedikleri için zibil çıkmıyor. Şu anda şey çıkıyor. Yeşil çayır çıkıyor. Debeleniyor şimdi orada. Oh. Tadını çıkartıyor. Annenin koynunda sıcacık yatıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yani dişinin elinde olmayan sebeplerden dolayı yavru hastalanıp ölürse ölür ama onun haricinde kesinlikle ve kesinlikle bu kızımız arkadaşlar yavru öldürmez. Çünkü geçen sefer 3 tane doğurmuştu. Bu sefer 9 tane getirdi ve 9'una da şu anda en iyi şekilde bakıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hani üşümesinler diye vücut ısılarını korumak için arkadaşlar çenesinin altına alıyor yavruyu. Dikkat ederseniz sıcak tutabilmek için yavruları. Bugün de 3 günlük oldu herhalde arkadaşlar bu yavrular. Artık yavaş yavaş da büyümeye başlamışlar zaten. Kızımıza da iyi bakıyoruz biz de, Allah var şimdi. Hiçbir şeysini eksik etmiyoruz arkadaşlar. Yemi maması sürekli önünde. Yeni doğum yapan bir dişi normalde 2 gün 3 gün şey yapmıyor. Anne sütü yeni doğum yapmış bir dişi 2 gün 3 gün yem yemiyor arkadaşlar. Yani o kadar yavru çıkıyor işte, ondan sonra lohusa dönemi olduğundan dolayı da işte sıkıntıya düşüyor hayvan. Yem yemiyor. Ama bu kızımız doğum yaptığı günden itibaren doğum yapana kadar da hiç durmadan yemeğini yedi. En iyi şekilde biz ona baktık. Şu anda da arkadaşlar gördüğünüz gibi yavruların etrafına topladı. Çok güzel bir şekilde bakıyor. Çok güzel bir şekilde yetiştiriyor. Güzel bir anne gerçekten arkadaşlar.
Sizi yaradana kurbanım. Allah'ını sevdiğim ya. Şundaki özene bak, şundaki dikkate bak. Sana kim öğretti bu yavruları bu şekilde doğuracaksın deyip bu yavrulara bu şekilde bakacaksın diye? Sana kim öğretti? Bunları bu kadar çok seveceksin, çok üzerine düşeceksin diye sana kim söyledi bunu? Maşallah, maşallah arkadaşlar. Yani işte böyle şey olunca arkadaşlar, böyle bir anne olunca yavru büyütmek de insana zevk veriyor. <clears throat> Çünkü bazı dişiler gerçekten kötü anne oluyorlar. Hiç yavrularına sahip dahi çıkmıyorlar arkadaşlar. Ya bırakın ayakta tutmaya çalışmayı, hayatta tutmaya çalışmayı, büyütmeyi. Ya bana ne diyor yani resmen. Ben kendime baktım da yavrular mı kaldı diyor. Şuralar açık ama arkadaşlar yani şey, içerisi gerçekten sıcak. Yani soğuk değil. Özellikle hani dışarısında laylon olduğu için, yuvanın dışarısı, dış bölgesi laylon olduğu için arkadaşlar, altı da ahşap tahta olduğu için arkadaşlar, içerisi sıcak, gayet iyi. Mevsim de güzel. Ha, mevsim kış olsa gerçekten işimiz zor arkadaşlar. Kış mevsiminde gerçekten yavru büyütmek ayrı bir eziyet, ayrı bir meziyet arkadaşlar. Çünkü her dişi kışın yavru büyütemiyor. Hava gerçekten çok soğuk. Ne kadar dikkat ederse etsin, yavru bir yerde bir soğuğa vurdu mu vuruyor, öldürüyor. Arkadaşlar bunlar da bizden yemek bekliyorlar bu arada. Hala bekliyorlar. Ne zaman verecek, ne zaman verecek, ne zaman verecek diye. Sabırsızlar. Şu da oradan bakıyor bana. Yeter lan artık diyor, benim yemeğimi ver diyor. Video çekiyorum bir saatten beridir diyor. O da yavrularının etrafına toplamış arkadaşlar. Diğer yavru da uyanmış, yanına gelmiş. Burada difrizimizin içerisinde arkadaşlar sütümüz var, işte etimiz var. Mamamız var arkadaşlar, onları vereceğiz. Son olarak da Sarsılmaz Bey'i sizlere göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra sizlere veda edeceğiz arkadaşlar. Bu seviyor böyle yüksek yerlerde yatmayı. Hadi gidelim. Gel gidelim bakalım oğlum. Gel oğlum hadi. Hadi Sarsılmaz.
Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Oy, koyunlar orada yaylıyor. Köpekler buradalar arkadaşlar. Ben bunlara bir doz diş paraziti yaptım. İkinci dozu istiyor bu köpekler. Dexomax yapmıştım arkadaşlar. Ama ısrarla yemeklerini istiyorlar. Özellikle bunlar. Bunlar çok aç gözlü. Gel gidelim bakalım hadi. Hadi gidelim oğlum. Aferin lan benim oğluma. Aferin lan benim oğluma. Aferin lan. Aferin lan oğluma. İhtiyar kurdum benim. İhtiyar kurdum. Arkadaşlar videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden hepinize hayırlı günler. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.